Çocuklarınıza probiyotik verin, e, işte çocuk alsın, içsin falan, zımba gibi olsun. Çocuğunuzun pro, probiyotik masrafına girmeden bağışıklığınızı güçle, bağışıklığını güçlendirebileceğiniz son derece bedava, son derece ucuz ve son derece başka yararları olan çok basit bir şey var. Çocuğunuzun hoplayıp zıplamasına, bahçede oynamasına, hareket etmesine fırsat verin.
Değil mi?
Bir araştırmaya bakılırsa ki çok net ve bilimsel bir araştırmadır. Sadece altı saat zıplattığınız bir çocuğun, yani odaya ip atlattınız çocuğunuza.
Evet.
Ya da mümkünse bahçenizde varsa o üzerinde hoplanan zıplanan şeye ne deniyor? E, trambolin.
Trambolin. Evet.
Trambolinde çocuğu zıplattınız.
Maya bayılır biliyorum.
Sadece altı dakika zıplattın sen mayayı. Zıplatmadan önceki bağışıklık hücresi sayısı iki katına çıkıyor.
Müthiş.
Evet, yani siz eğer çocuğunuza daha çok bağışıklık yüklemek istiyorsanız önce probiyotik değil, önce keyfi, neşeyi, heyecanı, eğlenceyi ve hareketi çocuğunuza vermeniz.